Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in yükselen bölgesi, son zamanlarda popülerleşen bölgesi Mordoğan'dan sesleniyoruz ve bu bölgede Roma dondurmacısı ve kafe olarak faaliyet gösteren Aslan Bey ile birlikteyiz. Şimdi Aslan Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Aslan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Mordoğan'a geldiğimiz ve sizleri ziyaret ettiğimiz için oldukça mutluyuz. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Mordoğan İzmir'in en harika yerlerinden bir tanesi. Güzel koyları, güzel denizi ve güzel insanlarıyla birlikte buraya İzmir'e gelen herkesin Mordoğan'a uğraması ve bizleri ziyaret etmesini istiyoruz. Ben Aslan Ertürk, 26 senedir Mordoğan iskelesinde dondurma ve kafe üzerine çalışmaktayım. 26 sene içerisinde çok büyük aşamalar kaydettik. Yani hem çevresel olarak hem işletme olarak büyük bir ivme kazandık. Gelen insanları bizleri tavsiye etmesi gurur verdi ve bunun üstesinde biz de büyüdük. Mordoğan da büyüdü. Güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz. Kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz. Kaliteden kesinlikle ödün vermemeye çalışıyoruz. Onlar, gelen insanlar bizi onun için tavsiye ediyor. Gelen insanların bize tavsiye ve istekleri doğrultusunda kendimizi geliştirdik. Dondurmanın yanında işte sıcak içecekler, soğuk içecekler, kafe sektörü, fast food ilave olarak bu mekan buraya kadar geldi.
İlk olarak kafemizin ortamından bahsetmek istiyorum. Çünkü burası tam denizin dibinde. Gerçekten böyle huzurla oturup arkadaşlarımızla, ailemizle çayımızı, kahvemizi içip aynı zamanda lezzetli dondurmalarınızın tadına varıp güzel bir tatil gerçekleştirebileceğimiz, geçirebileceğimiz bir yer. Ama ben sizden de duymak istiyorum. Buraya geldiğimizde nasıl bir ortamla karşılaşacağız?
Ekibimizin güler yüzlü, sıcakkanlı, sevecen karşılamayla karşılaşacaksınız. Tabii ki buradaki özel dondurma çeşitlerimizden, kahvemizden, çayımızdan, diğer fast food tostumuzdan, istediğiniz bütün her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Mekanımız aslında bir aile şirketi. Ailece çalışıyoruz. İşte kardeşim var, eşlerimiz çalışıyor, çocuklarımız çalışıyor. Huzur içinde dinlenebileceğiniz bir yer. Biz burada ailece çalışırken aile huzurluğunu sizlere de yansıtıyoruz.
Zaten girer girmez sizin güler yüzünüzle karşılaşıyoruz ama sadece sizde değil, burada çalışan tüm ekip aynı şekilde en az sizin kadar güler yüzlü bir ekip ve buraya geldiğimizde gerçekten sizin de tarif ettiğiniz gibi o sıcaklığı hepimiz hissettik ve gelen kişilerin de hissedeceğini düşünüyorum. İlk olarak dondurmadan başlayalım ürünlerimiz arasında çünkü dondurmada oldukça iddialısınız. Zaten burası tarihi Roma dondurmacısı olarak geçiyor. Dondurmamızı nasıl yapıyorsunuz? Siz mi yapıyorsunuz?
Evet. Dondurma bu bölgenin yetiştiği sütlerle, bu bölgenin salebiyle, bu bölgenin havası suyuyla harmanlanıp güzel bir lezzet çıkıyor. Bu lezzet tabii Bizlerin de ufak tefek bir dokunuşları var. Burada yaptığımız dondurmaların hepsi kendimiz üretiyoruz. İçeride imalathanemiz var. 44 çeşit dondurma imal ediyorum. Bunları her gün tezgahıma sunup günlük bir şekilde tüketiciye yansıtıyorum. Çoğu yerde bulamayacağınız dondurma çeşitlerini müessesemde bulabilirsiniz. Dondurmamız, meyveli dondurmaların çoğu sorbedir. Yani meyve ve şekerle üretiliyor. Kesinlikle içerisinde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Çeşitlerimin içerisinde favori olarak yoğurtlu var. Yoğurtlu dondurmanın içine biz yaban mersini ile karıştırıp çok farklı bir lezzet uyguladık. Tahinli dondurmamız var. Şu anda brovnika, asıl Türkçe ismiyle bu yaban mersini. Ama brovnika Balkanlarda yetişiyor ve ekşi, farklı bir lezzet, farklı bir tadı var. Yerel bir üreticiyim. Ama yurt dışında da bu dondurma çeşitlerinin nasıl yapıldığını, nasıl dondurma yapıldığını takip ettim, izledim, gittim, yerinde gördüm. Yurt dışında İtalya'da genellikle bu iş kolunda orada yapılan dondurmaları izledik. Bunların nasıl yapıldığını, ne kullandıklarını. Tabii onların gelato tarzı dondurma yapıyorlar ama bizim asıl şeyimiz salep kullanıyoruz. Onlar kullanmıyor. Bizim lezzetimiz asıl oradan geliyor. Yerli salep kullandığımız için çok farklı bir konuya geliyor. Aslında bizim kullandığımız salep çok değerli bir bitki. Bu salebi doğru yerde ve doğru zamanda kullandığımızda çok harika bir lezzet çıkıyor. Bunu bütün dondurmacı arkadaşlarımız, dondurmacı esnaflarımızın hepsi yapıyor. Tabii yurt dışında bunu yapmadıkları için de bizim çok farklı bir yerlere geliyoruz.
Dondurmaları tabii ki kendi elinizde yapmanız, üretimini kendiniz gerçekleştirmeniz çok kıymetli ama aynı zamanda siz burada dondurmaların üretimini gerçekleştirirken dışarıdan herhangi bir katkısı kullanmadan yapıyorsunuz. Bu da çocukların da çok rahat bir şekilde bu dondurmayı gönül rahatlığıyla tüketebileceğini aslında biraz da ailelere güzel bir haber vermiş oluyor. Çünkü paketli gıdaların içerisinde çok fazla katkı maddesi var ve çocuklar da dondurmayı çok fazla sevdiği için buraya gelip diledikleri kadar dondurma yiyebilirler. Ama aynı zamanda diğer ürünlerden de bahsedelim isterseniz. Burada aperatif ürünler olduğundan da bahsettik. Neler bulabiliriz burada lezzetli ürünler arasında?
Tost, patates ve böyle aperatif yiyeceklerimiz var. Ama asıl şeyimiz bizim burada kasap köftemiz var. O kasap köftemiz meşhur yani. Bunu tüketebilirsiniz. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Aynı zamanda yemeğin üzerine tatlı çeşitlerimiz var. Bunları da ben kendim üretiyorum. Süpangile keşkül, kazandibi traliçe gibi.
Dondurmalı bir şekilde tüketebilirsiniz.
Aslında dondurma sizin mutfağınızın her yerinde diyebiliriz. Çünkü burada bulunan tatlıların içerisinde de siz o dondurmayı mutlaka konduruyorsunuz. Çünkü dondurmanızın lezzetine oldukça güveniyorsunuz. Burada aperatif ürünlerimizin dışında ana yemek çeşitleri de bulunuyor ve kasap köfte özellikle bu bölgede oldukça tercih edilen bir ürün. Buraya geldiğimizde sadece aperatif çeşitleriyle değil, aynı zamanda ana yemek çeşitleriyle de karşılaşacağız ve üzerine de güzel dondurmalı bir şekilde tatlılarımızı tüketeceğiz. Şu konuya gelmek istiyorum. Biliyorsunuz tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi sürecinden geçiyoruz ve pandemi gıda sektöründe bulunan tüm firmaları etkiledi. Çünkü özel önlemler almak zorunda kaldınız. Sizin aldığınız önlemler neler pandemiye dair?
Bizler 26 yıllık bir firmayız. Geçmişten bugüne kadar hijyen konusunda titiziz ve bölgesel olarak da bunu müşterilerimiz de biliyor. Şu pandemi zamanında biraz daha mesafeyi, maskeyi, personelin günlük bakımı, ateşi, dezenfektanları her yerde, her masada, tuvalette, her köşede bulundurarak bu aşamada tüm önlemlerimizi aldık.
Zaten siz ailecek çalışan bir firma olarak burada eşlerinizle birlikte çalışıyorsunuz ve hijyene ne kadar dikkat ettiğinizi bizler de görüyoruz ama tabii ki pandemiye dair alınabilecek önlemlerin tamamını da aldınız. Şimdi bütün yazlık bölgelerde biliyorsunuz şehre göre biraz daha fiyatlar farklı olur. Yazlık bölgelerde bir şeyler yiyip içmek bizi birazcık tedirgin edebilir ekonomik anlamda. Buraya geldiğimizde fiyat politikamız ne olacak? Yani çok uçuk fiyatlarla mı karşılaşacağız yoksa her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
Çoğu ilçeler çok pahalı ama bizim Mordoğan, Karaburun fiyat politikası olarak çok aşağılarda. Müessese olarak da bu fiyatları çok yukarıya değil de bütün her aileye, her cebe uygun şekilde hazırlamaya çalıştık. Gönül rahatlığıyla gelip yiyip içebilirsiniz.
Bu kadar her kitleye, her bütçeye ulaşabilirken tabii ki sosyal medya kullanıcılarını da unutmamamız lazım. Sosyal medya üzerinden kullanıcı hesaplarımızı da paylaşalım ki kullanıcı ismimizle birlikte izleyicilerimiz de sizin sosyal medyadaki hesaplarınızı ziyaret edip sizinle daha rahat bir şekilde iletişime geçebilsinler.
Roma Spesiyal, bütün herkes bize rahatlıkla ulaşabilir.
Sektöre dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Röportajımızı sonlandırmadan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Star TV ailesi bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Önce Mordoğan'a, sonra dondurmacı dükkanıma beklerim.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de Mordoğan'a gelip bu güzel ilçeyi hem de bu güzel lezzetleri tatmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Aslan Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.